Bu uygulamada ay adını bulacağız. Bize ay adı verilecek, daha doğrusu özür dilerim, bir tarih verilecek. O tarihin Ocak mı Şubat mı, yani diyelim ki tarihin ay kısmını döndüreceğiz arkadaşlar. Tabii gün adı da olabilir, DDD kullanılarak bu şekilde. Evet, hemen düzenleyelim. Format fonksiyonunu kullanıyoruz bu arada. Excel VBA'in arkadaşlar, ona dikkat edelim. Evet, geldik şeyimize. Burada bir tarih olsun. Günün tarihini, özür dilerim. Günün tarihini girdim. Şimdi bakınız, geldim. Function. Acele etmeyelim. Function ay bul dedim. Bana tarih verilecek. As date falan yazarız bunları. Daha sonra halledeceğiz değişken türlerini. Ondan sonra aybul şöyle çalışacak. Ondan sonra eşittir format fonksiyonu. Tarih buna verilecek. Ondan sonra bakın D, M, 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 M. 4 tane M. Evet, parantez kapanıyor. Yalnız tabii şöyle tek tırnakla verilen tarihin ay adını bulur. Hatta bunu başa da yazabiliriz arkadaşlar. Buna da açıklama deniliyor. Böyle tek tırnak yaparak güzel bir şey yararlanmak. Bu arada not tabii İngilizce şeylerde, İngilizce bölgesel ayarlarda bu MMM, ha özür dilerim, biz AA dedik, MMM olabilir. Onlara dikkat etmek lazım. Biz bakalım, tamam, MMM kullanmışız. Yani aslında Türkçe bölgesel ayarlar diyecektim ama demek ki orada fark etmiyor. Yani ona bir dikkat edin, yine şey olabilir. Evet, kullanalım hemen bir şey ortamında. Hemen buraya geldik. Ay bul dedik. Bastık. Bakın bize Nisan diye söyledi. Hepsi bu yaptı. Ama bakın güzel bir fonksiyon. Tabii ki Excel'de de bunu yapabilirsiniz ama hani bunları bir proje içerisinde daha sonra yarın yararlı olacak. Yoksa bunu zaten Excel'de de bulursunuz. Ona şüphemiz yoktur. Ama hani onu çok öncelerden konuştuk. Yani bizim amacımız bir işi manuel yapmak değil, otomatik yapmak ve kodlamanın imkanlarından yararlanmak, süreçte bu işi geliştirmek. Buradan da şöyle bir şey olabilir. Sub tarih bul diye bir şey.
Tarihi çevir. Ondan sonra bir şey olabilir. Bir tarih girilir. Ondan sonra şu şekilde 01 01 2024 2025 her neyse. Ondan sonra message box'ta ben bunu ay olarak çevireceğim. Ay bula verirsem ondan sonra tarih fonksiyondan yararlanmış olurum. Ha, 1 1'di, doğru bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu çalışmada böyle.